Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir soru cevap videosu duyurusu yapmıştım. Bugün bunların soruları geldi. En çok L P S Mavi'den geldi. Ona çok teşekkür ediyorum. Diğer kanalların ismini yazmadım. Bilmiyorum nedense yazmak istemedim. Ama bazılarını yine söyleyebilirim. Hadi videoya başlayalım. Buradan seçeceğim ve hangisinin hangisi olduğu ilgili ufak fikrim yok. Tekrar da karıştırayım isterseniz. Şununla başlamak istiyorum. Bakalım bu ne? Bu ikinci çektiğim oldu çünkü bir de kendinden durdu. Nerede yaşıyorsun? Ben Fethiye'de yaşıyorum. Ee, ikinci sorumuzu açıyorum. Onun hayatın parçası Bilgi adlı bir kanal sormuştu. En sevdiğin minişin ne? Bu da L P S Mavi'nin sorusu. Sadece bir tane yok, dört tane var. Birincisi bu. İkincisi bu. Özel bir sırası yok bunlar. Sadece elime geldiği gibi koydum. Üçüncüsü bu ve dördüncüsü de bu. Bu dördün hayranıyım. Bunun ismi Sosis. Merhaba. Bunun ismi... Benim ismim daha yok. Yeni alındım. Bir setten çıktı, şimdi daha buna isim koyamadım. Bunun ismi Tartı. Merhaba. Bunun ismi de Eli. Ama daha fazla isim kattığımda oluyor. Evet oluyor. Bu videoya bu dördüyle devam etmek istiyorum. Eli ve Tartı bana hediye geldi. Bunu da ben bir mağazadan buldum. Ya gidin başımdan ya. İyi tamam gideriz. Ama sen kalabilirsin. Sağ ol. Ben mıknatıslı oldum zaten burada duramıyorum. Arkadaşlar bu mıknatıslı miniş. Benim üç tane daha mıknatıslı minişim var bunun dışında. Ama böyle şey oluyor. Neyse sıradaki soruyla devam edelim. Burcun ne? Yengeç. Fit, e, on iki, iki Temmuz'da doğduğum için yengeç. Yani Temmuz'da doğum günüm olduğu için yengeç işte. Üçüncü soru. Diğer sorumuz geliyor. Lava düşmek mi, uçurumdan düşmek mi? Birazcık zor bir soru ama uçurumdan düşmeyi tercih ederim. Tabii bunların hiçbirini olma, bunların ikisini de tercih etmem. Böyle bir şıkkım yok büyük ihtimalle. Ondan dolayı da ne yapalım? Uçurumdan, uçurumdan belki ayağım takılıp düşünce e, yerde yumuşak bir şey bulunabilir. İnşallah bunların hiçbiri olmaz da. Yaptığın bir spor var mı? Karateye başlıyorum bugün. Çok heyecanlıyım onun için zaten. Ama kaykay sürmekte favori sporlarımın arasında. Voleybol da severim ama oynayamıyorum. Ama ustaca yapacağım kaykay. İsmim ne? L P S Mavi. Benim ismim Ilgaz. Diğer sorumuz geliyor. Çalabildiğim bir müzik aleti var mı? Çalabildiğim üç tane müzik aleti var. Biri melodika, biri piyano, biri de keman. Kemanda ustalaştım artık yani e, gösterilere de çıkıyorum Kültür Merkezi'nde.
En sevdiğim YouTuber. Bir tane yok, birçok var. O yüzden böyle söyleyeyim. Magicraft ailesindeki tüm YouTuber'lar. İsimleri saymak çok uzun süreceği için onları sayamıyorum.
L P S Mavi, L P S Miniş.
Sonra Minecraft evi. Yani daha var da var. Orkun Işıtmak, Meryem Can, Elif Yalçın, L P Samlena. Yani böyle çok fazla var. Minişler Cupcake T V. Ve son sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Birazcık az soru oldu ama olsun. Hangi uygulamayı kullanıyorsun? Kullandığım uygulamanın ismi e, uygulamanın ismi neydi? Özür dilerim unuttuğum için. İsmi Video Show olması lazım. Ve iMovie, iMovie, iMovie de çok güzel bir uygulama ama ama ve ama onu benim telefonum algılamıyor çünkü benimki iPhone değil maalesef. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yakında telefonumdaki uygulamalar adlı bir e, videoyu da yükleyeceğim. Büyük ihtimalle Mobizen'le çekerim. Neyse. Bay bay. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.